Arkadaşlar, bugün Samet ile Craft Sman oynuyoruz.
Evet. Bari bir şey söyleyeyim. Bana en Brawl Stars'ta Surge çıktı arkadaşlar.
Ne? Evet. 4000 kupada Surge çıktı. Nasıl arkadaşlar? Nasıl çıktı? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi.
Ya unutun ya unutmayın.
O kadar 51 tane odun toplamışım ya.
Evet, o kadar like atın. Ya 51 tane like atın.
Lan! Zombi köylü gel lan. Öldüreceğim seni. Ben çok cesurum. Ölsene lan. Ölmüyor da bak öl. Sana bak ben de yanıyorum bak sen yanıyorsun da.
Kazma o.
Demiş abi ya.
Neredesin kardeşim? Ana.
Zombi inekmiş. Sen
Arkadaşlar Miraç da yanımda. Yanımda. Oğlum bizim şeyimiz nerede?
Oğlum ya çok hemen karnım acıkıyor benim ya.
Botumuz. Bizim botumuz nerede?
Aa bende bot var mı?
yok. Var var.
Aa evet var bende bir tane. Gel gel.
Hadi arkadaşlar. Balık tutalım.
Hadi sürelim. Gel.
Oğlum versen ben süreceğim.
Ne yapayım bu sefer ben?
Hayır.
Ben kaçıyorum.
Abime bırak da kaçmış.
Hani neredesin be?
Arkadaşlar Samet beni bırakıp gitti.
Evet aldattım. Atla.
Daha bineceğim. Allah boğuluyorum.
Dur lan kaldım.
Allah bu arada.
Kılıcım vurmasana.
Ha hadi biz sensiz.
Kılıcını çek. Kılıcım bana şey oluyor.
Tamam. Çektim.
Oğlum kazma falan yapma, toprak falan yap.
Heh bu. Lave bu at ben çıkıyorum.
Cemil abi al ya, al sen sür.
Tamam. Ana.
Bekle ben yine acıktım oğlum ya. Bu ne biçim bir oyun? Cirafsın aç cirafsın. Oğlum bindirmesene beni ya.
Allah.
Bekle.
Arkadaşlar.
Hep dur.
Samet gel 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 gel.
Beni atmıyor bak bota. Heh.
Heh aldın mı?
Ben de bari o araya kadar odunları yapayım. Ben bir sürü odun yapmışım oğlum.
Arkadaşlar. Şu an neredeydi? Neredeydi o yer? Heh orada. Hadi hadi gidiyoruz arkadaşlar. Bu aboneye... Wow!
Bir sürü odun oldu.
Samet bir sürü 64 yapmış. Oley!
Şimdi biz bu odunlarla ne yapacağız?
Heh, şimdi bu odun, burada da odun koyalım.
Evet ne yapıyoruz biz şu an?
Aa, bari gitmişken su iç, su.
Aa su şişesi bende.
He.
Hani iç.
Arkadaşlar bekleyin.
Aa evet.
Muhterem. Muhterem bak.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Muhterem. Şuradan gideceğim muhterem. Ha, tamam.
Samet neredesin?
Tamam muhterem. Muhterem burada gezer.
Hadi.
Sür.
Şurayı kıralım.
Hadi sürüyor.
Şunları kıralım arkadaşlar.
Gitsene kardeş.
Kıralım kıralım. Hadi.
Okum gitti.
Örtme örtme, açık olsun oğlum.
Arkadaşlar.
Miraç şey yapıyor ya.
Demir abi ya ben indim bottan.
Biraz sessiz ol oğlum.
Hadi Mehmet gidelim. Git hadi.
Hı?
Arkadaşlar.
Bağırma oğlum.
Hadi ya.
Bozuluyor bu.
Yapma yapma.
Allah.
Tamam gel.
Kırılmıyormuş bot meğer.
Ben sana diyorum.
Ha.
Botu kırıverdim.
Ama o kırılır oğlum.
Bari ben balık.
Arkadaşlar.
Tamam.
Ha?
Ama burada balık balık yok ki ya.
Evet arkadaşlar, balık yokmuş.
Burada biz balık nasıl avlayacağız?
Kötü haber, balık yok.
Aa ev nerede?
İyi haber, su şişemi bana geliver.
Şurasına biniyor, arkasına.
Tamam. Al. Aa bekle bekle.
Neredesin? Gel ver, geliyorum, ver. Su şişemi ver.
Bekle suyu doldurayım bir de.
Biz o Miraç'la vermiştik. Miraç'la almıştık. Hadi gel. Gel.
Al.
Hadi ver.
Şu suyu içeyim ya.
İç.
İçiyorum.
İç.
Al. Aa iki tane boş şişe oldu.
Ana. Ekran görüntü.
He.
Arkadaşlar. Vermiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ver. Hadi ver.
Aşağıda aşağıda.
Merhaba arkadaşlar, ben Miraç.
Aşağıda değil.
Aldın aldın.
Dur.
Yok ki.
Ne?
Ana iki tane var. O sende üç tane şişesi var.
Yo. İçe içe fazla oldu o.
Fazla mı oldu?
Fazla oldu içe içe. Al bari bir tane daha geldi.
Ana.
Ben ne bileyim.
Benim iki tane dolu şişem var.
Ya bari birisini bana ver de içeyim ya.
Bunu da içiyorum. İçtim.
Ya Demirci abi ya.
Hadi oğlum. Niye attın onu suya?
Cam şeyi bırak. Ne yapacağız biz cam şeyi?
Arkadaşlar. Hadi hadi gidelim gidelim.
Aa denizin diplerine gidelim.
Hadi odunla eve gidelim eve. Odunla bir sürü şey yapalım.
Yok ya.
Demir kazma yapalım.
Daha taş kazma yapacağız. Bekle.
Ay ya.
Aa bekle bekle. Bari taş kaz.
Ben kazıyorum.
He.
Bende bir tane kazma var.
Oha her şey 99. Her şeyden yapabilirim.
Bende kazma var. Bende kazma var. Vereyim mi?
Aa tablo yapabiliyorum.
Toprak kazma var. Vereyim mi?
Dur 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 dur.
Kazıyorum. Demir kazıyorum.
Nasıl ya demir kazamazsın taş kazarsın.
Yok kazıyorum. Ay işte taş kazıyorum.
Demirci abi ya. Bari yatakları alsaydık yanımıza bir giderken.
Doğru ya.
Ama belki ölürsek yataklar git. Aa kömür.
Kömür mü? O akşam oluyor akşam.
Kömür buldum bir çekil.
Akşam oluyor, ben eve gidiyorum.
Ya Demircan abi beni bırakıp gidiyorsun demek he?
Oğlum gelsene.
Öyle olsun.
Oğlum gelsene atlayıp da. Gel.
Yok botu bırak şimdi ya, gidelim gidelim.
Hayır.
Aa çiçeğe bak. Ben şu gibi alayım.
Oğlum merdiven olmuş arkadaşlar. Merdiven olmuş eve gitmemiz için.
Aa baksana bak ne güzel çiçek yaptım.
Arkadaşlar bu sefer hayatta kalma yaptık.
Abi ben o bebeklerin abi.
Acıktım yine.
Sen nasıl oraya geçtin? Allah Allah.
Ben geçtim. Aa, bari şunu öldüreyim ya.
Gel.
Gel gel seni tavuğumla öldüreceğim. Sen
Bir canı kaldı lan, bir canı.
Koca inek gel gel. Oha! Akşamı görüyor musun?
He?
Gecenin ayı nasıl? Nasıl bir ay lan o? Zombi, zombi, zombi. Zombi saldırıyor. Zombi saldırısı. Zombi saldırıyor. Ben gidiyorum eve.
Hayır ben de geldim.
Mesela lan.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Dır. Lan çekil ya. Oğlum bak ya. Yakınlarda zombi var diye yapamıyor. Bekle. Kılıç yapayım. Dur dur dur, kapıyı açma.
Hazır mısın?
Dur dur. Kılıç yapayım bir tane.
Tamam durdum. Hazır mısın?
Taş kılıç yaptım, taş kılıç.
Bende de.
Aç.
Hazır mısın?
Hani?
Gittiler.
Ana. Ana gelemiyor.
Gelemiyor mu?
Gel lan gel lan. Sen bize nasıl saldırırsın lan?
Arkadaşlar.
Gelin gelin. Teker teker gelin.
Öldüm.
Nasıl ya?
Arkadaşlar her şeyi al.
Al al eşyaların.
Ver. Ver.
Ha, uyuyorum ben.
Oğlum demirimi de almışsın sen.
Ya oğlum ben eşya alamadım ki. Hani ya bende demir yok.
Demir almışsın. Bak demir demir.
Taş bunlar.
Demirleri taşları ver işte.
Ya ben de kazmam ha.
Koy sandığa. Koy sandığa.
Oğlum ama ben de kazmıştım.
Koy sandığa.
Ben de kazmıştım.
Lütfen koy sandığa.
Tamam. Nerede?
Ay canım Sametciğim. Teşekkürler.
Sana 8 bana 7.
Aa, bu ne?
Hadi yat ya. Ben yine acıktım.
Ah hadi ben de yattım.
Ben bir tane daha yemek yiyeyim. Bekle.
Elma ye elma.
Yok artık. Senin kaç tane yemeğin var ya?
Oğlum sen çok mu acıktın? Yo daha sen hiç acıkmamışsın.
Ah, hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Dur dur bari ben şunu da yiyeyim.
Bekle, karpuz doğramışlar.
Ya bırak ya azıcık. Bekle şunu yemeden uyumayacağım.
Arkadaşlar bu bir türlü uyumadı.
Aa bekle bekle.
Ya bir sus ya.
Bari şu etleri bir pişirseydim ya.
Arkadaşlar yanımda Buse ablam da var. Tamam yokmuş. Öyle söyledi.
Yok yok yok. Yok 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 yok.
Uyusana ya, bu kendi diyor, kendi uyumuyor.
Ben yok.
Hadi ben etler pişireceğim.
Hadi gidelim gidelim, kalk kalk. Kalk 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 kalk.
Demirci abi.
Arkadaşlar ben de varım.
Evet varmış. Ana yanıyor.
Ben et pişiriyorum Demircan abi. Neredesin?
Görünmüyor.
Gitme gitme.
Hı?
Nasıl çekiyorsun?
O Enderman de var.
Video çekiyorum. Arkadaşlar örümcek var. Ana! Enderman çıldırıyor.
Ya okum gitti.
Kardeşim Enderman.
Okum gitti, nerede? He, aldım.
Nerede bu örümcek?
Dur dur, ben bu okumla o Enderman'e vuracağım.
Evet arkadaşlar örümceği kaptım.
Oğlum ya ben bu Enderman'e vuruyorum. Enderman ölmüyor. Şok.
Arkadaşlar.
Oğlum ya ben bu Enderman'e vuruyorum. Enderman ölmüyor.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Hani tam vuracağım gidiyor görünmez oğlum.
Vuruyorum.
Ya versene ya, benim eşyamı vermedi.
Vurdum, oraya gitti. Oraya gitti.
Ya okumu vermiyor ya.
Bana saldırıyor.
Demircan bu okumu vermedi. Adam okumu vermedi ya.
Arkadaşlar yok ettim onu. Yok ettim. Ve hiçbir şey vermedi.
Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Sen neredesin ben?
Niye hiçbir şey vermedi? Arkadaşlar Samet'i kaybettik.
Burada.
Neredesin?
Arkana bak.
Aa doğru.
Hadi savaş yapalım. Ya gelsene.
Arkadaşlar yeni bölümde görüşmek üzere.
Şimdi savaş yapacağız, gel.
Hoşçakalın.
Bitirme.
Bitiriyorum. Çünkü 11 dakika olmuş. Güle güle.